Ormanın sesine kulak verdiler. Kocaeli'deki Ormanya Doğa Parkı'nda oluşturulan alanda dünyadaki dokuz ormanın sesi dinlenebiliyor. Dev megafon ve özel ses düzenekleriyle doğal yaşamı yakınlaştıran alan özellikle çocukların ilgisini çekti.
Devasa megafonlar, özel ses düzenekleri ormanın sesine kulak verdiler.
Daha da yüksek bir ses. Daha uzağa duya, duyabiliyorum.
Peki kim böyle duyar acaba doğada olsa?
E, zürafalar.
Burada deneyimlemek nasıl peki bunları?
Güzel.
Kocaeli'deki Ormanya Doğal Yaşam Parkı'nda açılan Ormanın Sesi ziyaretçilere doğayı daha yakından tanıma fırsatı sağlıyor.
Ormanya'daki Ormanın Sesi alanında başta kuş sesleri olmak üzere ormana dair hemen her ses arkadaki devasa megafonlar gibi alana yerleştirilmiş olan düzeneklerde izleyicilere sunuluyor.
Alana altı dev ahşap megafonla on ses düzeneği kuruldu.
Bir baykuşun panoramik ses duyum eşiğini veya bir filin e, dev kulaklarındaki ses duyum eşiğini deneyim olarak, işitsel olarak duyabiliyorsunuz. En önemli kısımlarından biri Dünya Ormanlarının Sesleri haritası bulunmakta. Dünya Ormanlarının Sesleri haritasında Güney Amerika'daki Amazon ormanları, Amerika'daki Yellowstone Ulusal Parkı ve Asya'daki yağmur ormanlarının seslerini dijital olarak kare kodla dinleyebiliyorsunuz.
Tasarımda da doğaya uyum öne çıkarıldı. Ahşap ve geri dönüşüm ürünleri kullanıldı.
Fısıltı e, hoparlörlerini denedik. Çocuklarla babasıyla konuştuk orada, çok beğendiler. En ufak bir fısıltıyı bile duyabildik.
Çok güzel gidiyor, hani beğendik yani kuşların sesi falan. Çocuklar da çok güzel beğendiler.
Ormanya'da dünyadaki dokuz büyük ormanın sesi dinlenebiliyor.